Türkiye'de kurumlar çökmüş. Yani işlevsiz. Merkez Bankası işlevsiz. B D D K, TÜİK, S P K piyasaları düzenleyen değil, piyasaları bozan kurumlar olmuş artık. Güven kaybolmuş bu memlekette. E, Türkiye'de enflasyon ve işsizlik rakamları söylenenin iki katı. İki ile çarp. Yani kaç? on mu diyorlar? yirmi. yirmi mi diyorlar? kırk. Böyle bir ortamda hukuk ve kamu yönetiminin durumu yabancı sermayeyi ürküttü. Yerli sermayeyi de ürküttü. Piyasalara güven vermezsen yabancı sermaye senden kaçar. Mecburuz. Ya bunları yapalım mı? Tabii ki yapalım. Geç kaldık. Siz bozdunuz ama düzeltelim bunu. Gel başınıza da kalkmayalım siz bozdunuz diye. Ama bunu düzeltelim. Bunu düzeltmezsek ekonomiyi düzeltemeyiz. Ekonomiyi düzeltmenin yolu yargıyı düzeltmekten geçer. Boşu boşuna yok faiz sebeptir, sonuçtur. Bu tartışmalara girmene gerek yok. Başlangıç noktası, orijini yargıdır. Yargıyı düzeltmeden Türkiye'yi kalkındıramazsın diyorum. Kamu bankalarının görev zararı rekor kırmış. Bütçenin geleceği ipotek altında. Kamu ihale kanunu yüz seksen kere değişmiş.